Farkı keşfedin, gücü hissedin. Kaliteli üretim ilkesiyle kuruluşundan bugüne kadar gelişen ve büyüyen teknik imkanları ve uzman kadrosuyla Genç Saygınlar tarım makinaları imalatında büyük aşamalar kaydetmiştir. Profesyonel ekibimizle kalitede mükemmelliğe ulaşarak sürekli gelişmeyi amaçlamaktayız. Taahhütlerini zamanında ve eksiksiz yerine getirmek için gerekli ekip ve ekipmana sahip olan Genç Saygınlar Tarım Aletleri her zaman en iyi hizmeti sunmayı ve müşteri memnuniyetini sürekli yükseltmeyi amaçlamaktadır. Ham madde girişinden üretime kadar sıfır hatayla üretilen ürünlerimiz Türkiye'nin birçok yerinde güvenle kullanılmaktadır. T S E C E belgesi ve ilgili kurumlardan alınan deney raporlarıyla yapılan her üretim uzmanlarımız tarafından kontrol edilip satışa sunulmaktadır. Ürünlerindeki kalite anlayışı, yaptığı yatırımlarıyla ülke ekonomisine katma değer kazandırmaktadır. Müşterilerimizin isteklerine istenen kalitede cevap vermek, Ar-Ge faaliyetlerine önem vererek müşteri memnuniyetine yönelik yeni tasarımlarla üretken bir firma konsepti yaratmak için çalışmak, pazar ve rekabet şartları zorlasa bile kaliteden ödün vermemeyi, işimizi en iyi şekilde yapmayı ön planda tutuyoruz. Yurt çapında elliye yakın bayi ağıyla hizmette sürekliliği esas aldığımız Genç Saygınlar Tarım Aletleri olarak sizlerden aldığımız güvenle üretiyoruz. Katıldığımız yerel ve ulusal fuarlarda sizlerle buluşmanın haklı gururunu yaşayan şirketimiz kalite ve üstün hizmet bayrağını gururla dalgalandırmaktadır. bin dokuz yüz seksen dört yılında atölyede başlayan üretim hamlemiz, iki bin on iki yılında kurumsal bir yapıya kavuşmuştur.
Afyonkarahisar Organize Sanayi Bölgesi'nde üç bin metrekare kapalı alan, beş bin metrekare açık alan, toplamında sekiz bin metrekare alanda hizmet veren Genç Saygınlar Tarım Aletleri, üretim ve pazarlama alanında lider bir marka haline gelmiştir. Fabrikamızda yem karma ve dağıtma makinası, römork, katı gübre dağıtma römorku, su tankeri, traktör ön ve arka yükleme kepçeleri, pancar kepçesi üretimi yapılmaktadır. Genç Saygınlar, ürünlerinin yapımında dünya standartlarında son teknoloji C N C makineleri kullanmaktadır. Genç Saygınlar ürünlerine güveniyor ve gerektiğinde değiştirme garantisi veriyor. Üretimde kullanılan ham madde Karadeniz Ereğli'den fabrikaya ulaşır. Sırasıyla kesim, büküm, toplama işlemlerinden geçen ürünlerimiz karbon kaynağıyla buluşarak ürünün birleşmesi sağlanır. Genç Saygınlar tarım makinaları üstün boya teknolojisiyle boyanır. Kuruma ve kontrol işlemleri gerçekleştirildikten sonra üretim işlemi tamamlanmış olur. Sevkiyata hazır hale gelen ürünlerimiz büyük bir titizlikle yüklenerek Türkiye'nin birçok noktasına güvenle ulaştırılır. Tüm ürünlerimiz iki yıl garantili olup, ürünlerimizin kalitesi ve makinelerde oluşacak arızaları hızlı bir şekilde gideren teknik servis ağımız mevcuttur. Hayvancılık sektöründe yem karma makinaları, büyük ve küçük ölçekli bütün işletmelerin yem hazırlama işlemlerine çözüm getirmektedir. Sonuçsa kaliteli ve homojen bir yem olmaktadır. Özel geliştirilmiş açılı helezon bıçakları, yonca sap ve benzeri balyaları parçalayarak yeme dahil eder. Hızlı ve kaliteli dağıtma sistemi sayesinde tek bir hayvanın kendi ihtiyacı doğrultusunda tüketebileceği kadar yemle beslenmesi sağlanmaktadır.
Türkiye'de Tarım Kredi Kooperatifleri ve Ziraat Bankası anlaşmalarıyla çiftçilerimize satışı yapılmaktadır. Afyonkarahisar'da bulunan showroomumuzda Genç Saygınlar tarım aletleriyle beraber dünyaca ünlü markalarında satışını yapmaktayız. Genç Saygınlar Tarım Aletleri Fabrika, Organize Sanayi Bölgesi, birinci Cadde, altıncı Sokak, numara iki Taksim C. Showroom, Osman Gazi Mahallesi, bin beş yüz kırk ikinci Sokak, Ham Bulvarı, numara yirmi, Afyonkarahisar. Telefon sıfır iki yüz yetmiş iki iki yüz yirmi dokuz bir iki yüz yirmi dokuz. w w w nokta genç saygınlar nokta com.